Evet arkadaşlar, şimdi kamu çalışanlarının, devlet memurlarının kesenek hesaplamasına ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Ee, şöyle bir durum, ee, sonrası ve öncesi personel, kamu çalışanı memurların öncesi ve sonrası personel kesenek hesaplamasında nasıl yapılır? Onunla ilgili ilk önce sonrası personel için bilgi vereceğiz. Burada e, yani öncesi ve sonrası personellerin S G K matrağı, yani kesenek matrağı. Burada kesenek matrağına, yani S G K matrağına giren kalemlerimiz var. Bunlar neler? Aylık tutar arkadaşlar burada. Taban aylık, ek gösterge ve kıdem aylık. İdari personelin özel hizmet tazminatı. Akademik personelde aylık, taban aylık, ek gösterge, kıdem aylık. Özel hizmet tazminatı akademik personellerde olmadığı için üniversite ödeneği maaş kalemi girmekte S G K matrağına. Bunlar arkadaşlar. Yani biz bu kalemleri toplayıp, yani aylık, taban, ek gösterge, kıdem aylık, özel hizmet tazminatı, idari personel, akademik personelde de üniversite ödeneği. Bunları topluyoruz arkadaşlar. S G K matrağı ortaya çıkmış oluyor. Akabinde toplanan rakamı S G K matrağın arkadaşlar bakın, emekli keseneği devlet yüzde on bir. Emekli kesenek kişi yüzde dokuz, S G K devlet yüzde yedi buçuk, sağlık sigorta primi kişi yüzde beş. Emekli keseneği devlet yüzde on birini, yani biraz önceki söylediğimiz maaş kalemlerini topluyoruz. yüzde on birini buluyoruz. S G K de, sağlık sigorta primi devlet yedi buçuk, emekli kesenek kişi arkadaşlar yüzde dokuz, sağlık sigorta primi devlet yüzde yedi buçuk aynısı, sağlık sigorta primi kişi yüzde beş. Arkadaşlar bu şekilde, yani sonrası personelin, akademik ve idari personelin e, kesenek hesaplaması bu şekilde. Şu akademik personelde şu ayrıyeten, yani dikkat edilmesi gereken bir husus daha var. Doçent kadrosunu alıp kazanmış hak aylığı bir olanların, kazanmış hak aylığı bir olanların makam ve görev tazminatı almakta. Bunlar da sonrası personelde, akademik personelin, bunlar da S G K matrağına girmekte arkadaşlar. Yani aylık tutar, diyelim ki bir doçent kadrosunda birisi var. E şurada da var, ben bu videoyu çekmeden önce bu akademik personel doçent, e, doçent kazanmış hak aylığı birinci derece olan bir kişinin maaş kalemleri aylık tutar, ek gösterge, taban aylık, kıdem aylık, üniversite ödeneği, e, makam tazminatı ve görev tazminatı arkadaşlar bu kalemler. Bunların e, Doçent kadrosuna atanan bir kişinin hesaplanması bu şekilde. Bir de yani şöyle bir durum var. Makam ve görev tazminatlarında arkadaşlar ek ödeme alan bir kişinin temsil görev tazminatı hesaplanmasında, temsil görev tazminatı hesaplanmasında çıkan rakamın ek ödeme aldığı için yüzde seksenini alır. Ama e, maaş olarak beş bin sekiz yüz dokuz alıyor bu kişi. E, kesenek hesaplamasında beş bin sekiz yüz dokuz değil. Bu temsil görev tazminatının hesaplanmasının çıkan rakam yüzde sekseni beş bin sekiz yüz dokuz ama S G K kesenek hesaplanmasında temsil görev tazminatının yüzde yüzünü alır. yüzde yüzü yedi bin iki yüz altmış iki arkadaşlar. Yani şu rakamları toplayıp, yani biraz önceki söylemiştim. Bunları toplayıp üzerine bunu yedi bin iki yüz altmış iki virgül otuz sekiz topluyoruz. Akademik personel doçent birinci e, derece olan kişinin e, S G K matra dört, kırk dört bin dokuz yüz otuz üç virgül sıfır dokuz oluyor. Sonra biraz önce de söylemiştim. Emekli keseneği yüzde on bir, bu rakamın bu rakamın yüzde on biri, yüzde dokuz, yedi buçuk, beşi hesaplıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde. Bir de şöyle bir ufak bir not söylemek isterim. Bordro arkadaşlar bakın, bordroda şuraya kadar olan G hücresine kadar olan kısım gelir kısmıdır. Ee, şuradan sonrası şuraya kadar kesinti kısmıdır arkadaşlar. Emekli keseneği devlet ve sağlık sigorta primi devlet arkadaşlar, işveren diyoruz biz bunlara. Ee, sistem yani bordroda bunlar hem gelir kısmında hem de kesinti kısmında yer alır. Gelir ve kesinti kısmında yer aldığı için artı eksidir. Yani kişinin cebinden fazladan bir kesinti çıkmaz. Bunu da söylemek isterim. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.